Türkiye'nin uzun menzilli yeni Tayfun Blok-4 balistik füzesini tanıtması, İsrail'de ciddi güvenlik endişelerine neden oldu. Türkiye uzmanı Dr. Hay Eytan Cohen Yanarocak, artık Tel Aviv dahil tüm İsrail menzilde ifadesinde bulundu. Yanarocak, İsrail merkezli Kanal 14'te katıldığı İsrail'de Sabah programında yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin tanıttığı Tayfun Blok-4 balistik füzesinin sadece bölge ülkeleri için değil, İsrail için de ciddi bir tehdit oluşturduğunu söyleyerek, Türkiye artık güç gösterisine yönelmiş durumda ve sadece İran'la yaşanan çatışmalardan ders çıkarmakla kalmıyor, aynı zamanda yeni bir caydırıcılık seviyesi oluşturuyorlar, dedi.
את התוצרות שלהם בתעשייה הצבאית המקומית, ואתמול הם חשפו את זה, הם, בוא נגיד, כיסו את הטיל עם וילון וחשפו ואמרו,
Bununla birlikte Yanarocak'a göre Türkiye'nin yeni füzesi yaklaşık 1800 kilometre menzile sahip olacak, oysa şu anda kullanılan füze 560 kilometreye kadar ulaşıyor. Yanarocak, eğer bu füze Türkiye'nin güneyine yerleştirilirse Beer-Sheva'yı bile vurabilir. Bu da demek oluyor ki tüm İsrail'i vurabilir. Füzenin önceki versiyonu Atina'ya doğru hedeflenmişti ve Yunanistan'la Ermenistan'a tehdit oluşturuyordu diyerek doğrudan bir tehdit vurgusu yaptı. Yanarocak, İsrail'in bu gelişmeleri ciddiye almaması büyük bir hata olacağını belirtti ve 7 Ekim'de yaşadıklarımızdan sonra artık hiçbir tehdidi, potansiyel dahi olsa hafife alamayız diyerek İsrail kamuoyunu uyardı. Öte yandan Yanarocak, Batı'da zaman zaman dile getirilen Türkiye NATO'dan çıkarılsın tartışmalarına da değinerek, NATO'da üyelikten çıkarma mekanizması yok. Kaldı ki Batı bunu gerçekten istemiyor. Çünkü Türkiye'nin uzaklaştırılması onları Rusya ve Çin'in kucağına iter. Bunu da kimse istemez ifadelerini kullandı. Yanarocak, Türkiye'nin artık sadece Suriye'de değil, Batı Libya'da deniz kuvvetleriyle, Somali'de askeri üsleriyle ve hatta bu ülkedeki karasularında operasyon yapma hakkıyla genişleyen bir bölgesel güç haline geldiğini söyleyerek şu yorumda bulundu. Bölgesel gücünün artmasıyla gelecekte Türkiye'nin tıpkı Husiler gibi Kızıldeniz ve Akdeniz'de deniz ablukası uygulamasına olanak tanınabilir. Sözlerinin sonunda Türkiye'nin askeri ve stratejik gücüne dikkat çeken Yanarocak, İsrail barış istiyor ama gözlerimiz açık olmalı. Türkiye ile mücadele, İran'la mücadeleye benzemez. Türkiye, bölgesel aktör. Dev donanması ve geniş bir operasyonel varlığı var. Bunu asla küçümsememeliyiz ifadelerini kullandı.
במיוחד אחרי 7 באוקטובר, אני חושב שחייבים לא לקחת שום איום, אפילו אם זה פוטנציאלי, כי אוקיי, כאילו, זה לא יקרה לנו, לא.